Şimdi ilk önce bizim bir A firmamız olsun. Biz bu A firmasında da saat satalım. Şimdi burada biz aslında analizleri yaparken bu saat alanında Instagram'da ilk önce lider sayfalara bakmamız gerekiyor, işletmelere bakmamız gerekiyor. Buradaki işletmelerde de ilk önce tasarımı hedef almalıyız. Tasarımlar nasıl yapılmış ve bizim tasarımlarımız nasıl, paylaşımlar ne sıklıkta, bizim paylaşımlarımız ne sıklıkta, bunlara bakmalıyız. Bunun yanı sıra da reklam alanlarında nasıl bir reklam vermişler, bizim verdiğimiz reklamlarda da hatalarımızı gözden geçirmeliyiz. Şimdi onları sen incelediğinde onların yaptığı yöntemleri aslında zihninde tutuyorsun.
Hı hı.
Ama burada önemli olan şey de bunları yaparken onların üzerinde olabilmek, yani kendine bir şeyler katabilmek. Yani katamadığın sürece de onun aslında kopyası olmuş oluyorsun.
Anladım.
Yani buradan aslında rakip firmaları araştırıp bulup ondan sonrasında da üzerine koyarak güzel bir ilerleme kat edebilirler.